Oh.
Tamam lan yeter. Ne o çocuk gibi. Yemeyeceğim.
Ama abim be.
Kaldır şunu ya. Anam eve yalnız gitmedi değil mi lan?
Yok. Kadir'le gittiler.
İyi. O evi de değiştirmek lazım. Yol geçen anına döndü. Çok afiş oldu. Neydi o emlakçı çocuğun adı?
Nevzat mı?
Ha işte o. Yarına kalmasın. Bugünden geçin. Nakliye makliye hallet işte.
Tamam abi.
Anlat hele.
Neyi?
Anam varken soramadım. Nasıl buldunuz beni? Yamaç nerede?
Biz geldiğimizde kimse yoktu abi. Bir tek işte Efsun abla.
Kim kim?
Efsun abla başındaydı senin. Bizden önce o gelmiş yanına. Hatta o hayatını bir nevi o kurtardı yani.
Allah Allah. Ne işi varmış Efsun Hanım'ın orada?
Kendisine sorarsın abi artık.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun. Yani anlayacağın Yamaç istilaya çıkmış. Murtaza ile Timsah yalnız olmayacaklar. Onlara katılacak daha başka bir sürü insan var.
Hedefi büyütmüş yani.
Yani doğrusunu yapıyor. Ama sen seçimini yaptın.
O ne demek?
Ben sana ya bir çukurun dibinde öleceksin ya da kral olacaksın demiştim. Sen ölmeyi seçtin.
Sen de ben bunları demiştim demek için gelip beni kurtardın öyle mi? Tamam Efsun Hanım. Benim bildiğim yoldan gittik. Olmadı. Şimdi de senin dediğin yoldan gidelim. Ki bu sefer o çukurda ölen Yamaç olsun.